Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir atmıyorum video. Yani yeni gelişmeler var şimdi. Biliyorsunuz bıçaklama olayı daha önce işte iki tane Türk bir Azerbaycanlı demişlerdi. Bu kanıtlanmamıştı henüz. Henüz doğrulanmış bir bilgilere sahip değillerdi. Bir protestolar gerçekleştirdi. Bazen işte oluyor bu tür durumlar ama biraz büyütmemek lazım. Hani yanlışlıklar var yani. Ben şimdi fazla bir şeye değinmek istemiyorum. Sonuçlandı. Türk vatandaşının yapmadığı ortaya çıktı. Azerbaycanlı vatandaş varmış iki kişi. Onun dışında fazla henüz o kadar bilgiye sahip değiliz. Ya bu bir politik süreçti. Hani daha fazla bir şeyler söylemek istemiyorum burada. İşte bu vize süreci geldi. Şu an vize süreci kapıda vize denildi. Gazetelerde, herhangi yerlerde konuşuldu. Fakat kapıda vize gelmedi ve normal olarak aynı Schengen vizesi daha önceki videolarda da paylaştığım gibi PDF ya da bağlantı şeklinde de gösterdim size arkadaşlar. Evet, öyle bir vize türü geldi. İstanbul ya da Ankara Büyük Elçilik'ten başvurabileceğiniz bir vize türü. İşte yaklaşık 7 ile 21 gün arası vize süreci olumlu ya da olumsuz sonuçlanabiliyor. Ama büyük ihtimal hani olumsuz sonuçlanacağını düşünmüyorum. Sadece bir vakit kaybı oldu, zaman kaybı oldu. Hani eskiden sadece bilet alıp geldiğin bir ülkeye tekrardan düşünsenize bir türlü süreç var. Vize başvurusunda bulunuyorsun, para ödüyorsun, işte kimlik bilgilendirme, doğrulama ya vesaire vesaire işte.